Suç örgütü kurmak, vergi kaçakçılığı, dolandırıcılık, kara para aklama. İddia edilen suçlamalarla ilgili gözaltına alınan Can Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Can, çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Can Holding soruşturması genişletildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmaya ilişkin açıklamada bulundu. Show H T grubunun eski sahibi olan, aynı zamanda Ciner Şirketler grubunun sahibi Turgay Ciner ve Park Holding'in on yöneticisi hakkında yakalama kararı çıkarıldığı duyuruldu. Başsavcılıkça yapılan açıklamada Can Holding'in yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört tarihli pey alım satım sözleşmesinde usulsüzlükler tespit edildiği iddia edildi.
Söz konusu satın alma ve devir işlemlerinde örgüt faaliyeti kapsamında suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamaya yönelik kuvvetli şüphe ve tespitlerin bulunduğu anlaşılmıştır. Bu nedenle halihazırda yurt dışında bulunduğu tespit edilen şüpheli Turgay Ciner hakkında yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılmıştır.
Açıklamanın devamında Turgay Ciner'in sahibi olduğu Ciner Grubu'na ait Park Holding A Ş ile bağlantılı şirketlerine T M S F'nin kayyum olarak atandığı belirtildi.